14 yaşında evlendirildi. Hemen ertesi yıl çocuğu oldu. Erken doğan ikinci çocuğunu ise kaybetti ve doğumdan 2 gün sonra da kendisi ölü bulundu. Kader E'nin Van'da başlayıp Siirt'te son bulan 14 yıllık hayat hikayesi geliyor ekrana.
12 yaşında evlendirildi, peş peşe iki çocuk doğurdu. 14 yaşındaki çocuk ikinci bebeğinin hayatını kaybetmesinin ardından evde ölü bulundu. Van'ın Çatak ilçesinde yaşayan Kader E, 2 yıl önce ailesinin zoruyla Mehmet A ile evlendirildi. Kız çocuğu Siirt Pervari'ye gelin olarak gönderildi. Resmi nikah olmayan Mehmet A ve ailesiyle yaşayan Kader E, 13 yaşında anne oldu. Bir yıl sonra da ikinci çocuğuna hamile kaldı. Kocası askere giden Kader E'nin erken doğumla dünyaya gelen ikinci bebeği yaşamını yitirdi. 14 yaşındaki kız çocuğu hastaneden çıktıktan 2 gün sonra evde silahla vurulmuş halde bulundu. Küçük kızın ölümünü şüpheli bulan savcı ailenin ifadesine başvurdu. Aile Kader E'nin intihar ettiğini ve gerçek yaşının ise 17 olduğunu öne sürdü. Geçen yıl kemik yaşı tespiti için başvuru yaptıklarını söyleyen aile mahkemenin devam ettiğini açıkladı.
Türkiye İstatistik Kurumu'nun yaptığı araştırmaya göre Türkiye'de 181 bin çocuk gelin var. Araştırmacılara göre çözüm için çok boyutlu bir çalışma gerekiyor.
Bunun bir ihbar olarak ihbar kabul etmesini istiyoruz. Kader öldü ama kaderi öldürenleri şöyle bir sıralayalım. Karar verenler, nikahı kıyan imam, belki davullu zurnalı düğününe koltuğun altında hediyesiyle gidenler.
14 yaşındaki Kader E'nin ölümü çocuk gelinler sorununu bir kez daha gündeme taşıdı. Uçan Supurge Derneği Başkanı Halime Güner bu sorunun çözümü için öncelikle çocuk yaşta evlendirilmenin bir insan hakları ihlali olduğu kabullenilmeli görüşünde. Güner'e göre çözüm için çok faktörlü bir çalışma yürütmek gerekiyor.
Bu konuda acil servisteki doktorların, hele hele çocukların evlenmesine karar veren resmi hakimlerin, savcıların, bunlarla ilgili olan kurumların yasal yaptırımları takip etmesi lazım. Kemik yaşının ölçülmesi gerekiyor. Anne baba bu konuyla ilgili çocuğum evlenebilir izni vermemesi için yasaların değişmesi gerekiyor.
Dicle Üniversitesi'nin araştırmasına göre Güneydoğu'da evliliklerin %38'i 18 yaş altı. Bunların %16'sı 12-15 yaş arası çocuklar. %50'si akraba evliliği. Halime Güner, çocuk gelinlerin önüne geçmek için Diyanet İşleri Başkanlığı'na da çağrıda bulundu.
İmam nikahı yasal değil, bu nikahı kıyan imamın hapse girmesi gerekiyor. Diyanet İşleri Başkanı bütün imamları bu konuda sorumlu tutmalı. Eğer yapılan bu olaylar karşısında cezai yaptırımı yapmadığınız sürece toplum bunu sürdürmeye devam edecek.